Herkese yeniden merhaba. Bugün yeni bir inzoi videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bize yeni bir ressam karakterimiz eşlik edecek. Birlikte ressamlık kariyeri nasıl olacak, nasıl resimler yapıp satacağız, bundan para kazanabilecek miyiz? Bunu deneyimleyeceğiz. Gördüğünüz gibi karakterinde bir teması var. Bütün kıyafetleri, saçı başı her şeyi sarı temalı, aynı renk tonuyla yapılmış şekilde. Bunu da Canvas üzerinden bulabilirsiniz. Bobby Ross diye kaydettim. Videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. inzoi bir partner programı yayınladı ve bu partner programına katılabilmek için içerik üreticilerinden minimum beş bin takipçi istiyor. Yani benim de beş bin aboneye en kısa sürede ulaşmam gerekiyor. İzleyicilerimin de hala yüzde yetmiş sekizi bana abone değillermiş. Bu yüzden eğer içeriklerimi beğeniyorsanız bana abone olmayı lütfen unutmayın. Bu sayede inzoi'nin partner programına girebilirsem ücretsiz bir şekilde sizlere hediyeler dağıtabilecekmişim. Yeni gelen D L C'leri örneğin sizlere sunabilecekmişim. Erken erişimde de bunları görebilecekmişiz. Bunu da hatırlattıktan ve rica ettikten sonra hadi hep birlikte videomuza geçelim. Şimdi ben bu karakterin her şeyini ayarlamıştım. Burada da Visionary özelliğini seçtim. Bu da ileri görüşlü veya hayalperest olarak çevrilebiliyormuş. Bunun özelliği ne peki derseniz resim yapmaktan vesaire, yani üretkenlik içeren aktivitelerde mutlu oluyormuş. Yani onları yaparken modu yüksek oluyormuş. O yüzden bunu seçtik. Zaten güzel bir ressam olmak için gerekli olan yaşam biçimi de Life of Creativity'ydi. Bunu seçtik. Şimdi hadi başlayalım. Complete diyorum. Gördüğünüz gibi Bobby Ross ismi. Tek bir Zoe ile başlayacağız ve birlikte bakalım neler geliştireceğiz. Bu bir serimizin başlangıcı olacak. Hızlıca buraları geçiyoruz. Şimdi şehir olarak ben Bliss Bay'i düşündüm. Çünkü sahil olması, o denizin güzelliği, o Luna Park'taki eğlenceler vesaire bizim içimizdeki üretkenliği arttırabilir diye düşündüm. Dovo'nun metropolitan tarzındansa biliyorsunuz ki orası bir tık daha sıkışık bir şehir. Bliss Bay'i tercih etmeliyiz diye düşünüyorum. O yüzden orayı seçiyorum şimdi. Bastım. Evet, şimdi başlangıç olarak küçük bir lota yerleşebiliriz diye düşünüyorum. Yani böyle bir araziye yerleşip benim başlangıç için tasarladığım evi buralara yerleştirmeyi düşünüyorum. O yüzden bakın burası bir tık daha büyük, mesela küçük bir yere geçebiliriz. Burası olabilir beş bin. Şuralara bakalım. Burada zaten kocaman ev var. Burada da ev var. Burada da ev var. Boş olarak bu simgelere bakmamız gerekiyor. O yüzden beş binliğe yerleşiyorum.
Evet, satın aldığımız arazi bu şekilde. Benim şimdi size göstermek istediğim tabii ki bir şey daha var. Buradan Canvas'ıma giriyorum. Canvas'ta benim hazırladığım üç tip ev var. Bu evi bahsetmiyorum. Bu ev çok büyük çünkü. Bir lota sığdıramadım bunu. Ama bu üç ev oyun içinde tasarladığım için yazdığım lotlara sığıyor. Burası benim başlangıç evim. Yani bunu bu yüzden tasarladım. Fiyatı da uygun. otuz altı bine her şeyi alabiliyorsunuz. İçinde gerekli olan her şey var. Televizyonumuz, hava temizleyicimiz, bir tane dizüstü bilgisayarımız var, çamaşır makinemiz, süpürgemiz ve temel ihtiyaçlar için gerekli olan her şey mevcut. O yüzden bu ideal bir başlangıç evi. Bunu indireceğiz biz şimdi. Zaten bende olduğu için tekrar basmıyorum. Bu da yine bir başlangıç evi ama bu iki kişilik. Yani iki tane yatak odası var bunda. İleride daha doldurulabilir olduğu için çok fazla mobilya yok. Çünkü bu dediğim gibi bir başlangıç evi. Bu artık para kazandıktan sonra kullanılabilecek bir ev. Buranın lüks olmasına dikkat ettim. Her şey var. Çamaşır odası dahi var burada. İki tane banyosu var. Üç tane yatak odası var. Şu anda yani yüz bin miyava mal oluyor. Pahalı bir ev. Şimdi dediğim gibi bunu indireceğiz. Tiny Starter House'umuzu indireceğiz. Bu arada beni takip etmediyseniz Canvas'tan bir takibinizi alırım. Tiny Starter House'um burada. Bunu getiriyorum buraya. Bu şekilde koydum. Gördüğünüz gibi o kadar küçük ki yani her lota sığabilecek bir şey. Dovon'daki lotlara da sığıyor. Zaten onlardan birinde tasarlamıştım ben bunu. Biri de Bobby Ross'umuzu şu anda <laughs> video sırasında like'ladı. Her neyse, buraya tek eksiğimiz, ben hani aktiviteleri tam bilmediğim için hani herkese hitap etmesi açısından koymamıştım. Bir tane resim yapma yeri koyuyoruz. Evet, geçelim bakalım. Şimdi biliyorsunuz ki bütün skill'lerimiz en düşükte çünkü daha hiçbir şey oynamadık yani. Ya bir şey diyeceğim. Oyuna daha şu an başlamadık mı canım çiçeğim? Neden üzgünsün? Ağlıyor ya. Şehrimi sevmedin, ne yaptın ya? Şimdi ilk resmimizi bir yapalım bakalım. Pek bir üzgünüz ama gördüğünüz gibi sıfır seviye her şey. İleride portre vesaire yaptıracak bize. Böyle görebiliyoruz. Şimdi en küçüğüyle bir başlayalım bakalım. Bu arada şuraya arayüzlerimizi hemen taşıyalım. Ben de bir alışkanlık oldu yani, bunları hep buralara koyuyorum. Hep görmek istiyorum. Böyle çatıyı da kapatalım. Ev hakkında ne düşündüğünüzü de lütfen yazın. Çok merak ediyorum. Genel olarak beğenilmiş gibi gözüküyor Canvas'ta ama sizin de fikriniz benim için çok önemli. En sevdiği renk sarı dedik. Resmini bile sarı yapıyor şu anda. Bir şey diyeceğim. İlk resme göre çok güzel çizmiyor mu? Gerçekten bence bunun trait'lerle çok alakası var. Şu anda seviye bir olduk ya. Çok güzel bir resim çizdi. Tamam, artık seviye biriz ve daha resim bitmedi bile. Resim bitmeden bir seviye aldık ve en küçük resmi yapıyoruz şu anda. Konsantre olmuş bir şekilde yapıyor ama üzgünüz yani. Bu üzgünlüğün sebebi ne bilmiyorum. Şimdi ilk olarak ilk seviyelerde bunu buralarda satabiliyoruz. Bu hani Telefonumuzdaki market uygulaması. Gördüğünüz gibi kalitesi iyi olduğu için iki yüz on dokuz miyava satabiliyoruz. Bu benim yani şok şu an. <laughs> Yani önceden gördüğüm bir şey değildi. Çok düşüğe satılıyordu. on miyava falan satılıyordu yaptığım resimler. Şaşırdım açıkçası. Şimdi bakalım ihtiyaçlarımıza. Küçük bir yemek yesek güzel olabilir. Sonra da belki dışarı çıkarız. Salata yapalım. Mutfak hakkında ne düşünüyorsunuz peki? Yani ben şu dolaplar biraz yukarıda olmuş. Ona katılabilirim. Onu söylerseniz. Ama onun dışında bence başlangıç evi için her şey var. Üstüne üstlük kahve makinesi bile var. Ryloria sizin için her şeyi düşündü. Evet, şimdi salatamızı bir yapalım, yiyelim. Sonra dışarı çıkalım, bir sahile gidelim. Evet, yaptı ama yine yemedi. Ona biz yedireceğiz. Ya şuradaki yansımadan geçen Zoe'yi görüyoruz ya. Delireceğim, bu oyun beni delirtecek ya. Çok güzel değil mi? Şu detaylara bir bakın ya. Bakın şuradan geçti yürüdü, şuradan yansımasını bile gördük. Bu masanın üstüne sarkan lambaları çok sevdim. Söylemek istedim şu an. <laughs> Güzelce bulaşığımızı yıkayalım, sonra biz gidiyoruz, söyleyeyim yani. Tamam, artık dışarı çıkabiliriz. Nereye gitsek peki? Sahile gidelim kesin. Buradaki otobüsü bakın hatırladım. Hadi onunla gidelim sahile. Mesela şuraya gidebiliriz. Bu arada amacım hiçbir işe girmeden ressamlık mesleğiyle hayatımı devam ettirmeye çalışmak. O yüzden bakalım ne kadar kazanmış olacağız. Şu anda on üç bin altı yüz otuz altı miyavımız var. Bunu bir aklımıza kazıyalım. Şu anda tabii ki deliler gibi resim yapıyor da olabilirdik ama gerçekçi bir günde diyelim. Hani sonuçta üretkenliğinde bir sınır var. Aslında buradayken taco da yiyebilirmişiz ama biz yemek yiyip geldik. Aa, ilk defa dikkat ettim şu anda. Yerde böyle şey vardı. Tepecik diyelim. Bunun içinden hazine ara diyebiliyorsunuz. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Aha, bir şey buldu. Deniz kabuğu gibi duruyor ama. Attı. <laughs> Sanırım bulamadık. Keşke arayınca gitse o. Bunu böyle spamlasak illa bir şey çıkar mı acaba? İnci bulduk. Ne kadar etti o peki? İnci diye göstermedi ama. E bunu nasıl satıyoruz? <laughs> Fiyatı da gözükmüyor. Evet, bu da geldi tepemde çalıyor gıy gıy gıy. Bakalım şurada marshmallow falan pişir, pişir, pişirme var mı? Varmış. Biraz keyif yapalım, sonra evimize gidelim. Sabahın onu gerçi ama. Denize ve havuza girme gelince çok güzel olacak. Şuradaki yani okyanus mu artık burası, deniz mi? Yüzmeyi çok istiyorum. O yüzden onun acil gelmesini bekliyorum. Bir de arabalar bende sıkıntı yapıyordu. Onun çözülmesini bekliyorum yani. Hadi evimize gidelim. Bu kadarlık sosyalleşme yeter bize. Bakalım burada oturan insanlarla bir tanışmaya çalışalım. Aa, kız benimle konuştu diye kavga ettiler. Şu anda adam koşarak olay mahallini terk etti ve kız onu peşliyor. Hayret bir şey. Muscle Beach. <laughs> Hadi eve gidelim. Resim yapalım. Daha bizim çok işimiz var. Para kazanmaya çalışıyoruz şurada.
Evet, eve gelmiş bulunmaktayız. Bakalım bizim resim ne alemde, satılmadı mı? Aa, hala satılmamış ya. Bunu buradan indiremiyoruz ki. Yani başka yere koysak. Biraz daha ucuza koyalım bakalım. Ama fiyatını ayarlayamıyoruz. Umarım satılır bir an önce. Ya da şu anda paramız var zaten. Gidelim bir tane daha resim yapma şeyi alalım. Tuvalesi. Onu da şuraya koydum. Bir resim daha yapalım. Bakalım bunu nasıl yapacak. Bu arada birinci seviyeye ulaştığımız için yeni bir tür açıldı. O yüzden onu da küçüğünden bir tane yapalım bakalım. Hala satılmadı, şuna bakın ya. Bakalım bu nasıl bir resim olacak. Sanki bunu da sarılı yapıyor ya. Bu arada eğlenmeye başladı sevdiği şeyi yapınca. Şuradan acaba sevdiği rengi belirleyebiliyor muyuz? Belirleyemiyoruz. Olsun. Şey yapalım. Resim yapmayı seviyor. Tamam, güzel. Temizlik yapmayı sevmiyormuş. Hemen kaldırdım onu. Sevsin yani, ev o kadar kirleniyor ki. Yani Zoe'lerinizi pislik içinde yaşattırmayın. Sıkıntı olabilir. Söyleyeyim, benden söylemesi Ryloria demişti dersiniz. Temizliğinizi düzenli yapın. Az kaldı ha, bitiyor. Ay, önümüzde. <laughs> Bunlar bize hoş geldine mi geldiler acaba? Hayır. Adam pek bir heyecanlı. Aa, kadın nasıl keyifleniyor. Bakın bakın, parmaklarına tırnaklarına falan bakıyor. Adam ne halde karşısında. <laughs> Biz de orada resim yapıyoruz. Hadi konuşun. Aa. Aa, gittiler bir anda. Kadın sakin sakin yürüyor, adam hızlı hızlı. Bunu da bitirdik. Aa, bu kötü olmuş. Yine fiyatını değiştiremiyoruz. Bakalım hangisi önce satılacak? Kötü olan mı, iyi olan mı? Şuna bakın ya. on sekize satılıyor bu. on altı hatta. on altı miyava. Buna bakın, yüz altmış. İlginç gerçekten. Şansımıza güzel oldu o da. Şimdi yine acıktık. Bir yemek yapalım. Dışı çıtır içi yumuşak olan bir şey diyor. Ondan yapalım bakalım nasıl bir şey. Bu arada bu evin maliyetini iyice düşürebiliriz. Yani eğer daha fazla para arttırmak istiyorsanız bu evi indirirsiniz. Daha sonra bu buzdolabını satarsınız. Daha uygun olan buzdolapları var. Onlardan alırsınız. Bu aksesuarları satarsınız. Öyle daha bir avantajlı ev elde edebilirsiniz. Ama bence bu haliyle çok tatlı oldu. Daha da geliştirilebilir yani dışa doğru büyütebiliriz, arkaya doğru veya yıkıp baştan da yapabiliriz. Araba parası bile kalıyor başlangıç için. on bine araba da alabiliriz. Değişik bir şey, krep gibi gözüküyordu ama sanki tavada böyle yumurtayla sebzeleri kızartmış gibi olmuş. Bu arada videomuzun arasında hemen bir hatırlatma yapalım. Birlikte arada canlı yayınlar açıyoruz. Bunların önceden zamanlamasını yapıyorum. Zamanlayıcı koyuyorum ve siz bunu YouTube içerisinden görebiliyorsunuz. Ayrıca buraya bir yere koyuyorum. Instagram adresimden de canlı yayınlarım zamanını paylaşıyorum. Birlikte planlayıp canlı yayınlar açabiliriz. Orada da bir tane süperstar kariyerini yapmaya çalıştığımız karakterimiz var. Onu da star yapacağız. Terfi almıştı. İkinci aşamaya geçmişti. İkinci aşamanın da sonundayız. Bir daha terfi almak üzereydik. En son canlı yayınımızda. O yüzden eğer siz de bizimle birlikte oynamak isterseniz canlı yayınıma beklerim. Bir kahve yapalım bakalım. O arada belki satılır ya. İkisi de satılmadı. Kariyerimizde ilerleyemiyoruz. Belki ileride ek işe girebiliriz. Bir deneyelim bakalım. Bugünün sonunda ne kadar para kazanmış olacağız? Para kazanabilecek miyiz? Şöyle meydanlarda bazen şövalyeler oluyor. Orada da resim yapabiliyorsunuz. Bakalım gidelim, bir tane büyük yer var biliyorsunuz ki buradaki meydan. Oraya bir bakalım, orada var mı? Varsa orada da resim yaparız. <laughs> Video sırasında gelen like'lar beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bobby Ross bir like daha almış. Şimdi bahsettiğimiz, şuralardan dikkatli geçelim de. Bahsettiğimiz meydan burası. Bir bakalım neler varmış. Bu aradaki hemen buradaki billboard'a kendimizi koymamız lazım. Çok acil. Hemen geliyoruz şehir düzenlememize. Basıyoruz buradan billboard diyoruz. Video diyoruz ve hemen hemen şöyle karakter stüdyoya ilk bakış videomu koydum. O varmış orada. Böyle minik detaylar gerçekten çok hoşuma gidiyor. Orası için belki sonra bir video yaparız. Ve hep o oynar. Ryloria yazar sürekli. Aa, ilk defa sesi düzgün bir şarkı söylüyor. Bilmem farkında mısınız? Ama hep resim yapma yeri dışında her şey var burada yani. <laughs> Oo, şarkı söyleme yeri var hep burada. Böyle biraz daha dolaşalım. Hiç mi yok ya? Hiç mi yok ya? Vallahi yok. Tamam, şuradaki makinelerle hiç oynamadım bu arada. Gelmişken bir oynamayı deneyelim bakalım. Oo, direkt basket. Burada oynadığınız makineler demek ki fitness'ınızı geliştiriyor. Şu darta bakalım. Bu basketli olan fitness'ımı geliştirdi. Oo, ortaya atıyordu az daha. Bu bir skillimizi geliştirmiyor anladığım kadarıyla. Acaba ortaya atınca bize ödül verir mi? Bayağı da bir sevindik ama. Tuvaletimiz geldi. Hemen şuradan bir girelim. Sokağı düzenlemeye çalışıp şey yapacağım. Buraya resim yapma yeri yapacağım. Yine bir kavga, yine bir kavga. Bu çiftler niye sürekli kavga ediyor bu şehirde ya? Evet, hallettik. Şimdi nereye koyabiliriz? Bir ona bakalım. Şu şarkı söyleyenlerden biraz uzak olsun lütfen. Mesela şuraya bir koymayı deneyelim. Şuradan bakıyoruz. Şehir düzenlemeye girdik. Mesela buraya böyle böyle resim yapma alanları koysam. Deneyelim bakalım. Ne yapabiliriz? Yine bunun small'unu denedik. Bir de medium'unu deneyelim bakalım. Nasıl bir resim çıkaracak? Çünkü küçüklerde hep böyle çiçekli, böcekli, tavşanlı bir şeyler yaptı. Yine sarılı bir şey yapıyor. Bu bizim şansımız mı yoksa gerçekten sarıyı sevdiğini anladı mı oyun? <laughs> Burası takocu muydu?
Panini. Panini arabasına bakıp muz çizdi. Her resmi bittiğinde çok mutlu oluyor ama çok kötü yaptık bunu. Altı nedir ya? Ha, buradan düşürebiliyormuşuz ya. Düşürelim biraz. Like'lamışlar ama almamışlar. Bir tık düşürdüm. Belki alırlar hemen. Gelelim buraya. Bu da hile gibi bir şey yani. Zaten bizden para gitmiyor bunların koyma maliyeti. Buraya böyle bir sürü koyarım. Resmini de yaparım paramın yettiğince. Sonra bunların satılmasını beklerim. Aslında ressam olarak para kazanabilirsiniz. Art yeteneğimiz ikinci seviye oldu. Bir muz daha çiziyor. Bir tane yetmemiş çünkü. Aha, bir şey satıldı. Pahalı olan mı satıldı? Yo, yüz elli geldi. Nereden geldi peki? Ha, yüz elli puan gelmiş. Bir şey tamamladık. Bunlardan bir şey tamamladık. Grafiti çizmek istiyormuş hanımefendi. Yerde bir grafiti yeri görmüştüm. Hemen oraya götüreceğim bunu bitirsin. Bitti. Yine mutlu oldu. Bu da kötü ama. altıya koyduk bakalım. üç tane de takipçimiz var ama almıyorlar. Hı, yerde şöyle bir grafiti görmüştüm. Hmm, yapamıyoruz. Bir kere yapabilmiştim. O demek ki grafiti simgesi vardı. Yere ben kendim isteyince yapamıyorum herhalde. Kız topuklularla koşuyor, şuna bak. Kesinlikle Bliss Bay Devon'dan daha güzel. Zaten deniz midir artık, okyanus mudur, o yeterliydi benim için ama ne bileyim buradaki bu havası falan. Bence daha güzel. Aa, bozdu. Aa, seni e, ihbar edeceğim Olivia. Şimdi bunlar hala satılmadı. Ne yapacağız? Gidip şu üçüncü resmi de bir yapalım. Ertesi gün gelip kontrol ederiz buradakiler ne olmuş diye. Evdekiler de satılmadı ki, biz nasıl geçineceğiz böyle? Ama ikinci seviye olduğumuz için yeni bir tür açılmış. Portre yapabiliyoruz. Bakalım small yapalım. Ayrıca yani şunları da alın. Bak on yedi like olmuş, almıyorlar. Bu mesela sıfır ama bu dört. Yani bununla bunun arasında ne fark gördünüz acaba? Akşam oluyor, akşam. Bir portremiz bitsin de. İlk defa portre yapıyorum şu anda. Ben de göreceğim bakalım. Ya gerçekten bütün resimler şansıma mı benim sarılı oluyor? Yoksa gerçekten anlıyor mu ya? Anlamıyordur ya. Kafayı yiyeceğim şu anda. Hepsi böyle hayalime uygun oluyor şu an. Ve çok tatlı bir kedi çiziyoruz. Çok acıktık. Aşırı acıktık şu an. Aha, bitti. Bence bu çok güzel oldu. Medium olmuş. otuz üç. Bunu da satalım. kırk bir. Panini yiyelim şuradan. Aa, niye yiyemiyoruz panini? Yiyeceğim. Bana panini sar. Delikanlı. Bir tane panini alabilir miyim? <laughs> Para kazanma challenge yapıyoruz güya bu serimizde ama gidiyoruz yemeğimizi bile dışarıdan yiyoruz. Asla tasarruf etmek yok. Çok iyi. Bu arada bir şey diyeceğim. Şimdi bunun üstüne bastığımız zaman şöyle bir gidelim. Bastığımız zaman otuz üç diyor ya. Biz bunu gittik mesela kaça koyduk? kırk bire koyduk ya.
O yüzden mi alınmıyor? Bu kaç mesela? altı diyor. altı ama. Bunu düşürelim de alsınlar. Şunu da almıyorlar. Al, biraz daha düşürdüm. Alın artık ya. Lütfen ya. Biz de yavaştan eve gidelim bakalım. Sabah bunlar ne olmuş olacak? Bu ne? Bakın hep çöpleri falan bırakmış terbiyesizler. Allah aşkına bu kız niye sürekli mutsuz ya? Eve geldik bakın, otobüsten yeni indik. Evimize yürüyoruz. Bir anda mutsuz oldu. Neden? Neden? Anlamıyorum ki. Şu balona bineceğim ayrıca. Binmek <laughs> istiyorum. Hala satılmadı bunlar. Bakalım belki sabah satılmış olurlar. Evimize geldik. Evimiz pislenmiş mi peki? Evimiz pislenmiş. Ya neye üzgünsün ya? Biz süpürgemizi yapalım, temizleyelim şuraları. Tamam, burası temizlendi. Bakayım ocağın üstüne. Evet, temizlendi. Şimdi çorba içeceğim. Bakın tasarrufu başladım artık. Bir günde ne kadar kazandık derseniz eksi yüz miyavda falanız şu anda. Kazanamadık. Bu ne çorbasıysa bazen yiyebiliyorsunuz ücretsize, ben anlamadım. Güzelce onu temizleyelim. Daha sonra bir çamaşır yıkayalım. Tuvalete girelim. Bir duş alalım ve yatalım. Sabah ola hayrola. Bakalım. Sabah umarım satılmış olacak bizim resimler. Bir de evin akşam dışarıdan görünüşünü şöyle göstermiş olayım. Ya bence güzel oldu. Başlangıç için ideal. Hiçbir masraf çıkarmayacak bir ev bu. Şu gardırop işini de bayağı sevdim bu arada. Bütün evlerime yapıyorum. <laughs> Ama ışık işini nasıl yaparız bilmiyorum. Yani otomatik kapanmadığı için gerçekten hani normalde de bütün evimizde ışıkları açık olmaz ya. Biz de kullanacağımız yere girdiğimiz zaman ışık mı açmalıyız? Bu çünkü bu sürekli açık olan ışıklar beni biraz rahatsız ediyor. otuz x'e hızlandık bakalım. Aha, bir, bir tane satıldı, bir tane. Altısı. Altı miyavlık olan. Bakalım hangisi? Muzlardan biri satıldı muhtemelen. Hayır. E hangisi satıldı? İki muz ve şu kedi. Ha, şu satılmış. Satılmış yazıyor ya, görmüyor musunuz? <laughs> Ben görmedim. Biraz daha mı düşürmeliyiz ya? Alsanıza. Birazcık daha düşürdüm. Like'lar falan iyi. Bu arada takipçi de gelmiş. on iki takipçimiz var ama satılmıyor. Evet, sabah oldu. Kahvaltı yapalım. Yine ocak pislenmiş ya. Bunu bu arada fark etmek için çok detaylı bakmanız gerekiyor bence. Ama günlük olarak bazen iki sefer hatta süpürge yapmak gerekiyor evde. Şimdi yemeğimizi bir yiyelim. Daha sonra buraları bir süpürelim. Ye bakalım. Şimdi tekrar o sokağa gitmek istiyorum. Oradaki bir resmimiz satıldığı için orası acaba ne durumda çok merak ediyorum. Şuraya da bir süpürelim bu arada. Televizyonun pisliğine bakın. Şurada pis muhtemelen de. Hı. Bunlar hala satılık böyle. M'ye bastım. Burasıydı. Git dedim bakalım. Çok merak ettiğim için koşarak gidiyorum.
Ah, <laughs> korktum. Adam burada uyuyor ve horlamasından korktum. Beklemiyordum hiç öyle bir şey ya. Evet, benim resimler gözüktü. Gördüğünüz gibi ressamlık kariyeri birazcık zor.
Kamba.
<laughs> Çünkü yani resimler hemen yapılır yapılmaz satılmıyor Sims'te olduğu gibi. Birazcık beklemeniz gerekiyor. Biz bir gece beklememize rağmen sadece bir tane random bir resmimiz satıldı.
Zento Durish. Quiblu Rimplezoy?
Bu arada facial capture yaptım.
Plesh Bluvar.
Yani yüzüm benim yüzümü alıyor ama şu anda arkada kendi kendine konuşuyor. Abla bir sus.
Mark.
Böyle uzaklaşalım da az duyalım onu. <laughs> Yani ek bir meslek olmadan ressamlığın en başında para kazanması çok çok zor. Bu yüzden ilk bölümümüz bu şekilde olsun istiyorum. Peki mesela sonraki bölümde ne yapabiliriz? Gideriz bir tane işe gireriz. Bu iş bizi çok yormayacak bir iş olur. Bize sermaye kazandırması açısından. Daha sonra da ressamlık kariyerimize devam ederiz. Yani artık bakarız ki resimlerimiz çok hızlı satılmaya başlıyor. O işimizden istifa eder ve tamamen ressamlığa yöneliriz ya da evden ek iş yapabiliriz. Mesela ek iş başka ne olabilir?
Kiminada.
Bilgisayarımızdan kitap yazabiliyoruz. Müzik besteleyip satabiliyoruz.
Mabini.
Video çekebiliyoruz. Bir şey daha vardı. Neydi ki? Bir şey daha vardı ya. Bir seçenek daha vardı. Ha evet, tamam. Kodlama yapabiliyoruz. Yani mesela oyunlara plugin yapabiliyorsunuz. İşte mod yapabiliyorsunuz. Böyle yazılımsal şeyler yapabiliyorsunuz. Onlara da yönelebiliriz. Sizce ne yapalım? Hadi yorumlarda buna birlikte karar verelim. Ek işe mi girelim yoksa evden bilgisayar üstünden yapabileceğimiz diğer işlerle uğraşarak kendimize bir sermaye mi yapmaya çalışalım? Buna birlikte karar vereceğiz. Veda edip videoyu kapatmadan önce dediğim gibi yardımınıza ihtiyacım var. Eğer inZOI'nin partnerlik programına katılmamı desteklemek isterseniz kanalıma abone olmanız yeterli. Bu benim için çok çok önemli. O zaman beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.